Devleti hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı ve mesleki konularla ilgili sorunların çözümüne katkı sağlamak, örgütlü mücadele ile kendi sesimizi bizzat ve doğrudan doğruya duyurabilmek adına 10 yıl önce Yargıçlar Sendikası adı altında örgütlendik. Örgütlü mücadelede etkin ve önemli bir süreci başlattık. Örgütlü mücadelemiz bir yandan kazanımlar ve bir yanda ödenen bedeller ile bugüne kadar devam etmiştir. Demokratik toplum olmanın hak ve özgürlükleri etkin bir biçimde kullanmanın gereği olan örgütlenme, bu yolla baskı grubu olmak son derece önemlidir. Yargıçlar Sendikası da aynı zamanda bir baskı grubu olarak kuruluş amacına uygun biçimde adımlarını bugüne dek kararlılıkla atmış ve atmaya devam etmektedir. Yargı bağımsızlığı ile ilgili sorunların her geçen gün arttığı günümüzde Yargıçlar Sendikası her geçen gün her türlü baskı, talimat ve etkinin uzağında olabilecek, hak ve özgürlüklerin kullanılabilmesinin teminatını teşkil edecek, tek gayesi hukukun adalete evrilmesinden ibaret bir yargı mekanizmasının tesisi için daha da kararlılıkla çalışmalarını sürdürmeye devam etmektedir. Bu anlamda hukukun üstünlüğünün sağlandığı, yargı bağımsızlığının ve yargıç güvencesinin tesis edildiği, yargı örgütü içerisindeki tüm sorunların giderilmesine dek Yargıçlar Sendikası olarak mücadelemize devam edilecektir. Kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.